İrem'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifim kahvaltılarımızda severek tükettiğimiz acuka. Malzemelerimiz 1 kilogram salça, yarım su bardağı sıvı yağ, 100 gram margarin, 3 yemek kaşığı fındık ezmesi. İsterseniz ceviz veya fıstık ezmesi de kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 2-3 diş sarımsak rendesi. Tuz kullanmayacağım arkadaşlar. Benim salçam ev salçası, kullandığım salça. Ama hazır salçayla yapmak isteyen arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz kullanabilirler. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Salçamızı. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar salçamızı sıvı yağla karıştırıyoruz. Çünkü ev salçası olduğu için biraz böyle ekşimsi bir tadı oluyor. Bunun gidermek için biraz yağda hafif pişiriyoruz. Evet, salçamız yeterince yağda kavurduk. Margarinini ilave ediyoruz. Kısık ateşte margarini erimeye bırakıyoruz. Margarinimiz içinde eridi. Çok az bir şey kaldı. Baharatlarımızı ilave ediyorum. Fındık, sarımsak, kısık ateşte hepsini harmanlayarak pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, acukamız oldu. Şimdi kahvaltı tabağına alabiliriz.
Evet, yapımını tamamladık. Umarım sizler de evinizde denediğinizde beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun.